Nazlı, konuşabilir miyiz?
Geldiğin iyi oldu Selahattin. Benim de seninle konuşmam gereken bir şey var.
Peki, önce sen söyle.
Yok, sen söyle.
Babam senin için abinin eskisi diyor.
O kendine eş olarak seçtiği kadına baksın önce.
Abimde kaldığın gece aranızda ne oldu Nazlı?
Abine sor.
Ben sana soruyorum Nazlı.
Abine sor dedim Selahattin. Ama ben sana başka bir şey söyleyeyim. Bize geldiğin gece başım ağrımıyordu.
Niye gittin o zaman?
Uzun mesele. Şimdi teneffüs bitecek. Okuldan sonra buluşalım mı?